Bu hafta sizlere Excel'i kullananlar için hayati öneme sahip beş formülden bahsedeceğim. Eğer Excel kullanıyorsanız bu beş formülü mutlaka öğrenmeli ve kullanmalısınız. Peki bu beş formülden hangisini en çok kullanıyorsunuz? Bunu yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Şimdi geçelim videomuza. Çapraz ara formülünden bahsetmek istiyorum sizlere öncelikle. Çapraz ara formülü düşey ara formülünün çok daha gelişmiş bir versiyonudur. Düşey ara formülünü yaptıklarını zaten yapar, yapamadıklarını da tamamıyla gerçekleştirir. Bakın burada ürün numaralarımız var ve burada da ürün numaralarımız var. Ben bu ürün numaralarının sağındaki ve solundaki verileri buraya getireceğim. Bakın önce sevkiyat verisini getireceğim. Eşittir çapraz ara diyorum. Tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum ve formül çubuğunun yanındaki F X'e basarak fonksiyon bağımsız değişkenleri iletişim kutusunu açtım. Arama değeri kısmına ürün numarasını yazıyorum. Arama dizisine ürün numaralarının yer aldığı sütunu seçiyorum. Döndürülen dizi kısmına sevkiyat verilerinin yer aldığı sütunu seçiyorum ve tamam diyorum. Sağ alt köşeye çift tıkladığımda da bu ürün numaralarına ait sevkiyat durumu verilerini buraya getirmiş oldum. Şimdi buraya isimleri getireceğim. Aranan değerimin sol tarafında yer alıyor isimler. Buna göre ilgili işlemleri birlikte tamamlayalım. Eşittir çapraz ara dedim. Tab tuşuna bastım, formülümün içerisine girdim. Bu sefer de manuel olarak gerçekleştireceğim. Bakın arama değerini soruyor. Ürün numarasını seçiyorum. Noktalı virgül. Arama dizisini soruyor. Ürün numarasının yer aldığı sütunu seçiyorum. Noktalı virgül. Döndürülen diziyi soruyor. A sütunundaki isimlerin yer aldığı sütunu seçiyorum. Ve enter dediğimde ve aşağı doğru çektiğimde tamamını buraya getirebiliyorum. Bakın şimdi renkleri getireceğim ama farklı bir yöntem kullanacağım. Eşittir çapraz ara dedim. Tab tuşuna bastım ve formülümün içerisine girdim. Arama değeri kısmına ürün numaralarının tamamını seçiyorum. Noktalı virgül. Arama dizisi kısmına ürün numaralarının yer aldığı sütunu seçtim. Noktalı virgül. Döndürülen dizi kısmına ise buradaki renk sütununu seçiyorum ve enter'a bastığımda bakın ürün numaralarının tamamını seçtiğim için tek seferde bütün verileri buraya getirmiş oldum. Satış ve iade miktarlarını tek seferde getirmeyi göstereceğim. Eşittir çapraz ara diyorum. Tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Arama değeri buradaki ürün numarasını seçiyorum. Noktalı virgül. Arama dizisi ürün numaralarının yer aldığı sütunu seçiyorum. Noktalı virgül. Döndürülen dizi olarak ise satış miktarı ve iade miktarının yer aldığı iki sütunu seçiyorum. İstediğim kadar sütun seçebilirim burada. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. İki değeri tek seferde buraya getirip gördüğünüz gibi yerlerine yerleştirebiliyorum tek formülle. Eğer bunlar aynı sıralamada olsaydı ben burada tek çapraz ara formülüyle tamamını getirebilecektim. Siz bu formül hakkında ne düşünüyorsunuz? Çapraz ara formülü sizce nasıl? Yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca üyelik kısmında katıl tuşuna basarak kanalımıza üye olabilirsiniz. Çeşitli seviyeler var. Orada Excel dersleri de yer alıyor. Excel dersleri seviyesinde abone olursanız Excel anlattığım, baştan sona Excel anlattığım videolarımız var. Onlara da katıl butonu ile erişebilirsiniz.
Şimdi geçelim diğer formülümüze, filtre formülü. Excel'de filtre formülüyle ben burada seçili olan değere ait verileri buraya getireceğim. Buraya geldim öncelikle eşittir filtre diyorum ve tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Türkçe ve İngilizceleri burada yer alıyor. F X ile yapalım. Bakın F X'e bastım. Dizi dediği kısma hangi verileri getireceğim? Tarih, satış miktarı, iade miktarı ve fiyat. Bakın tarih, satış miktarı, iade miktarı ve fiyat sütunlarını seçtim. Noktalı virgül. Daha doğrusu burada noktalı virgüle basmıyoruz. Ekle kısmına geliyorum. Neye göre filtreleme yapacağım? Sevkiyata göre. Sevkiyat sütununu seçiyorum ve eşittir deyip buradaki sevk edildi yazan hücreyi seçiyorum. Ve tamam dediğimde bakın sevk edildiğe ait değerler geldi. Şu sütundaki verileri tarihe çevirelim. Bakın buradaki tarih değerleri geldi. Sevk edildi ve teslim edildiği bu şekilde dinamik olarak filtre formülüyle kontrol edebiliyorum kıymetli arkadaşlar. Bu formülü de kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü filtre formülü gerçekten muazzam bir formül. İstediğim birden fazla koşula göre de filtreleme yapabili-, yapabiliyorum. Mesela iade miktarı otuzun altındaki değerleri de filtreleyebiliyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bakın buraya çift tıkladım. Sondaki parantezi siliyorum. Şuradaki ekle kısmına geliyorum. Başına parantez, sonuna parantez koyuyorum. Araya çarpı işareti koyuyorum. Bu V anlamında. Tekrar parantez açıyorum. İkinci eklem. Bakın buradaki iade miktarı sütununu seçtim. Küçük otuz yazdım. Parantezimi bir ve iki kez kapatıp Enter'a basarsam eğer burada sadece otuzun altındaki değerleri filtreleyebilirim sevgili arkadaşlar. Temsil edi-, teslim edildi ve sevk edildi'deki bu değerleri görüntüleyebilirim. Bu şekilde istediğiniz gibi birden fazla koşulu da yazabilirsiniz. Bir diğer formülümüz benzersiz formülü. Bu da muazzam formüllerden bir tanesidir. Çok severek kullanıyorum. Eşittir benzersiz diyorum ve tab tuşuna basarak formülümün içerisine giriyorum. Bakın dizi kısmına müşterilerimin yer aldığı sütunu seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Buraya bana müşterilerimi, yani bu sütunda yer alan benzersiz müşterilerimi bu şekilde listeledi sevgili arkadaşlar. Bakın aynı şekilde eşittir benzersiz dedim. Tab tuşuna bastım, formülümün içerisine girdim. Dizi kısmına sevkiyat sütununu seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın sevk edildi ve teslim edildi olacak şekilde sonuçları bana burada döndürdü. Bu sevkiyat sütununda tekrar etmeyen bir değer yok ya da renk sütununda. Bakın buradaki değerlerden bir tanesine Kikiçe Akademi yapalım. Şirketimin adı. Şöyle Kikiçe Akademi yaptım. Şimdi ben buradaki tekrar etmeyen değerleri buraya getirmek istiyorum. Bakın eşittir benzersiz dedim. Tab tuşuna bastım, formülümün içerisine girdim. Şimdi burada dizi kısmına bakın renk sütunundaki sadece renk verilerini seçiyorum. Şöyle yukarı geliyorum.
Noktalı virgül. Ben burada benzersiz satırları döndüreceğim için yanlışı seçiyorum. Noktalı virgül. Bakın yalnızca bir kez görünen öğeleri döndür seçeneği var. Burada da doğruyu seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın burada Kikiçi Akademi bir kez geçtiği için onu döndürdü. Buraya gelip mesela Oğuzhan yazarsam eğer gördüğünüz gibi tekrar etmeyen değerleri de bu şekilde ayrıca listeleyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Şimdi geçelim bir diğer formülümüze, çok eğer formülü. Çok eğer formülü iç içe eğer olarak kullandığımız e, formülün aynısıdır. Fakat tek formülle bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Şuraya durum yazalım ve şuraya bir filtre ekleyip şuna bakacağım. Benim iade miktarlarım on ile elli arasında yer alıyor. Tamam. Şimdi onu yazacağım. Ctrl Shift L ile filtre ekleyebilir. Ctrl Shift L ile eklediğiniz filtreyi kaldırabilirsiniz. Buraya geldim. Eşittir çok eğer diyorum. Tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum ve F X'e basıyorum. Mantıksal test bir doğruysa değer bir. Mantıksal test iki doğruysa değer iki diye ben buraya tıkladıkça alttaki adımları da açılıyor. Şimdi mantıksal test bire geliyorum. Diyorum ki bu hücre içerisindeki değer iade miktarı küçük yirmi ise doğruysa değer bir, mükemmel yazıyorum. yirminin altındaki iadelere mükemmel yazalım. Mantıksal test iki geldim, iade miktarını seçtim. Küçük otuz ise iyi yazalım. Geldim mantıksal test üçe. Tekrar seçtim iade miktarını. Küçük bu sefer kırk ise bir sonraki adıma geçmek için kaydırma çubuğunu kullanıyorum. Doğruysa değer iki, idare eder yazalım. Son olarak gelelim mantıksal test dört. İlgili hücredeki değer küçük elli ise diyelim. Buna da berbat yazalım. Tamam dediğimde ve aşağı doğru kopyaladığımda her biri hangi değere tekamül ediyorsa sonucu verir. Bakın elliden küçük dediğimiz için yok sonucunu aldık. Şuraya küçük eşit yazarsak eğer, bakın ellinin önüne bir de eşittir koyarsak eğer, şimdi aşağı doğru çektiğimde gördüğünüz gibi artık elliyi de tanımladığımız için sonuç doğru bir şekilde bana verilmiş oldu. Bu muhteşem formülü de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Son olarak sizlere göstermek istediğim formül düşey ara formülü. Düşey ara formülü de Excel'de en sık kullanılan formüllerden bir tanesidir. Bakın burada ürün numaralarımız var. Burada da ürün numaralarımız var. Bunun yanındaki değerleri buraya getireceğim. Eşittir düşey ara diyorum. Tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. Aranan değer buradaki ürün numarası. Noktalı virgül. Tablo dizisi. Bakın buradaki sütundan itibaren bütün tabloyu seçtim. Noktalı virgül. Sütun indis sayısı. Müşteri kaçıncı sütunda? Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı sütunda altı yazıyorum. Noktalı virgül. Tam eşleşme olması için yanlışı seçebilirim ya da yanlış yerine sıfır da yazarsam bu tam eşleşme anlamına gelir. Enter'a bastım ve aşağı doğru kopyaladığımda bütün değerler geldi. Şimdi size ilk defa göreceğiniz düşey ara ile ilgili muazzam bir özellik göstereceğim. Bu özellik yalnızca Microsoft üç yüz altmış beş kullanıcıları için kullanılabilir durumdadır. Bakın düşey ara dedim, Tab tuşuna bastım, formülümün içerisine girdim. Bu sefer de F X ile yapalım. Aranan değer buradaki ürün numarasını arıyorum. Tablo dizisi, bakın sütundan itibaren bütün tablomu seçtim. Sütun indis sayısı. Alt G R ve yedi tuşuna basarak süslü parantez açıyorum. Küme parantezi. Müşteri kaçıncı sütundaydı? altıncı sütundaydı. altı yazıyorum. Noktalı virgül. Satış miktarı kaçıncı sütunda? üçüncü sütunda üç yazıyorum. Noktalı virgül. İade miktarı dörtte dört yazıyorum. Ve alt G R ile birlikte sıfıra basarak gördüğünüz gibi süslü parantezini yani küme parantezini kapattım. Aralık bakada sıfır yazıyorum ve tamam dediğimde ve aşağı doğru çektiğimde üç sütundaki veriyi tek seferde getirmiş oldum. Çapraz arada olduğu gibi. Sizce bu formüllerden hangisi en çok kullanışlı ve siz bu formüllerden hangisini en çok kullanıyorsunuz? Yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmına yorumlarınızı belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Umarım bolca faydalanırsınız bu anlattıklarımdan.